Aradım, Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım.
Medine aklıma geldi.
Başı komutan evine de yallah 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 şirin o Allah'ın sevdasında. İçimde hasret bitiyor Medine'nin yollarında. Can Muhammed'i aradım, Medine yoluna vardım. Can Muhammed'i aradım. Amin perkura himmet babı Fatma'ya derina min perkura derman babı.
صلوا على أحمد شفيع الله عصف المحشر سيدي محمد. على أحمد، صلوا على أحمد، صلوا على أحمد، صلوا.
Metin Baydilli'ye çok çok teşekkürlerimi sunarım. Bu vermiş olduğu iftar yemeğinden dolayı burada insanlar kendi aralarında birlik, beraberlik duygusu içinde, yardımlaşma duygusu içinde yemeklerini huzur içerisinde yemektedirler. Çok çok teşekkürlerimi sunarım. Burada çok fakir, mağdur insanlarımız faydalanmaktadır. Allah ondan yüz bin defa razı olsun.
Bu yemeği veren ve buna vesile olan belediye başkanımız Metin Baydilli'ye sonsuz teşekkürler.
Ben Zeynel Özer. Sayın Karaköprü Belediye Başkanı, Sayın Ceylanpınar Belediye Başkanımız Menderes Atilla'mızın bu iftar yemek verdiği için çok teşekkür ederim. Hayırlı iftarlar.
Adım Menderes, soyadım Gice. Ceylanpınar Belediyesi'nden iftar yemeği dağıtıyor. Ceylanpınar ve Karaköprü Belediye Metin Baydemir Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz.
Bugün Ceylan İlkokulu'ndaki iftar yemeğimizdeyiz. Bu organizasyonu yapan Karaköprü Belediye Başkanımız Sayın Metin Baydilli Belediye Başkanımıza teşekkürler ediyoruz. Bu organizasyonu kendilerine sağladığından dolayı. Bugün Ulu Cami Mahallemizin Ceylan İlkokul Okulu'nda bulunan kardeşlerimizle beraber iftar yemeğini inşallah beraber icra edeceğiz. Bu organizasyonu yapan Karaköprü Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ceylanpınar Belediyesi adına teşekkür saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.